Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Hellcase'deyiz. dokuz yüz elli güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeden bakalım neler yapabileceğiz göreceğiz. Amacımız iki K falan. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen kanka promo kod bölümünden X'in kodunu kullanmayı, app'e tıklamayı unutma. Bu sayede bedavadan yetmiş cent yüz onluk ekstra bir bonus alabilirsin. Haberin olsun. Refill bölümüne geldikten sonra da depozit yapabileceğin bütün yöntemleri burada görebiliyorsun. Hepsinde geçerli. yüz on ekstranızı alabiliyorsunuz. Yani diyelim yüz dolar attınız, onlar şaks diye geliyor hocam. Bilginiz olsun. Şimdi bakıyorum büyük battle var mı kardeşim? Bize büyük lazım. Çünkü bugün büyük battık başka yerlerde. Büyük katlama istiyoruz. Büyük katlama için şöyle bir başlangıç yapıyoruz. üç kişi diyoruz. Bu battle'ları normalde ben hep bir ve bir açarım biliyorsunuz. Bugün kafam esti, üç kişi açacağım. Öyle. Öyle yani. Evet. Bakalım. Karşımızda mister Genius, Abişir ve Rutgowski V var arkadaşlar. Ortadaki bot anasının şeyini yaptı yani. üç yüz ne kanka ondan ya. Gloves. Gloves'tan pahalı lan bu. seksen bayağı pahalıymış yani. Son kasa Panda Knife'dan bir iki yüz üç yüz belki gelmedi. Maalesef ki lose abi. Güzel de payledi battle. Bizim alamadığımız battle'lar zaten payler arkadaşlar. Bu hani yazılı olmayan bir kuraldır. Premium Nice, Premium Nice, Premium Nice. Double Boost beş yüz doksan olmuyor kanka. O zaman Dream koyarım beş yüz kırk sekiz. O zaman V I P koyarım beş yüz kırk iki. üç kişi şöyle gönderirim kanka. Birazcık çıtır kafam iyi arkadaşlar. O yüzden boş yaparsam hani anladınız siz işte ya. Bu ne oğlum? Bak burada bile en kötüsü geldi ya. Navaja en kötü bıçak oyundaki zaten. En kötüsünün en kötüsü bana geliyor. yüz bir ne amına? Baba delireceğim. İki tane daha Premium Nice var. StatTrak olur musun? Olmazsın. yüz beş adam yüz on çekti, yapma. Hadi baba. Bu ne? yüz on. yüz on gerideyiz. yirmi dolar gerideyiz. Sağdakini sikmemiz lazım hadi. Aldık ya, aldık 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 aldık. Yes, let's go. Let's go. bir buçuk K temiz. Temiz kanka. Bir şey winledim sonunda ya. Gerçekten bir şey yani bugün ahım gitti vahım kaldı desem yeridir arkadaşlar. Hiçbir kazanamıyorum hiçbir yerde ve tiltim yani biraz. V I P, V I P bizi az önce kurtardı. V I P kardeşim senden iki tane koyacağım ve ve şöyle bir şey yapacağım. Nerede abi Premium Knives? Premium Knives ucuzlamış bu arada bayağı. yüz elli falan da yüz yirmiye düşmüş, bir indirim var bunda. Ve beş yüz doksan iki yine üç kişilik bir battle açacağım. En sonunda iki tane V I P var. Geride kalırsak da bizi kurtarsın diye koyduk abi onu. Bakalım. Umarım çekmezsiniz ya kanka. yüz sekiz tamam, sıkıntı yok. Premium Knives'lardan gelmesi lazım abi. Navaja açmak için, Navaja çıkarmak için açmıyorum ben bu kasayı. Gözünü seveyim. Tam ucuzladın. Şanslarını düşürmüşler diğer bıçakların. Anlıyorum bunu. Ama daha yatman gerekiyor kanka. Lütfen artık. Hadi. Ortadaki çekti. Ya yok, sıkıntı yok. Öndeyiz. V I P üzme ya. Az önceki gibi bir click confirm, bir elli yüz. Bu güzel bu arada. Bu fena değil diye hatırlıyorum. otuz iki güzel. Bir daha kanka. Geçmesinler bizi. Yapma öyle bir şey. Aman diyeyim. Bu Glock ne? Aldık. Aldık aldık aldık. Yine aldık. Bir buçuk P'li yine. E, iki K'dayız. iki bin üç yüzdeyiz hatta. Ben son bir dokunuş yapıyorum. Ben son bir dokunuş yapıyorum. Abi bunu açmak istiyorum ama dört ya da açtım gitti ya. bir ve bir.
Bu kasayı bir göstereyim size bilmeyen arkadaşlara özel. Sitenin en pahalı ikinci kasası arkadaşlar bu. Kanka içinde yok yok. Dragon Lore çıkarandan tut, Knight'ına, Might'ına, Zart'ına, Zurt'una her şey var gördüğünüz üzere içinde. Çok çılgın bir kasa ama bizim istediğimiz tarzda bir kasa ama bizi genelde üzen bir kasa. Bakalım bugün verirse yani lose'umun bir miktarını kurtarır. Umarım verir. mister Alana Bombeç yine karşımızda. Bombeç kardeşim çekme de bana bir bin gelsin şuradan. Aynen geldi. Bak tut geldi bak. Bak tuttun mu kanka? Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Bu video bu kadarlık yeterli olduğunu düşünüyorum. Bir yine premium taktiği yaptık. Bir şey yaptık. O tuttu yani güzel oldu. iki x oldu. Bizim oldu. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Takılmak isterseniz X M kodunu kullanabilir. Sizler de elli sent bedava bakiye yüzde onluk ekstranızı alabilirsiniz dediğim gibi. Onun haricinde bakiye burada çekebiliyorsunuz. Transfer bölümünden bakiyenizi shadowpay nokta com'a aktarıp oradan daha ucuza skin alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden siz de öyle yapabilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz hocam. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. Oradan her gün on dolarlık bir item hediye ediyorum sizlere. Gelip katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.